Uras, bize uydulardan bahsetmeni istiyoruz.
Tamam.
Merkür'den başlayalım. Merkür.
Merkür'ün uydusu yok.
Venüs.
Venüs'ün de uydusu yok.
Dünya.
Var Ay.
Bir tane mi?
Evet.
Peki. Dünyadan sonra Mars. Evet.
Mars'ın uydusu Venüs ve Deimos.
İki tane mi uydusu var sadece?
Evet.
Peki. Mars'tan sonra Jüpiter'in
Jüpiter. Io, Europa, Ganymede, Callisto.
kaç tane uydusu var? Dört tane mi?
Ha, hayır, yetmiş dokuz tane.
He, bunlar en büyükleri mi?
Evet.
Peki. Ee, Jüpiter'den sonra Satürn.
Satürn uydusu Titan.
Bir tane mi?
Hayır, seksen iki tane.
Anladım. Satürn'den sonra Uranüs.
Uranüs'ün uydusu Miranda.
Bir tane mi?
Hayır. yirmi, yirmi iki tane.
yirmi iki tane. Peki. Uranüs'ten sonra Neptün.
Triton.
Hı, bir tane mi Neptün uydusu?
Hayır, on dört tane.
He. Peki Neptün'den sonra Plüton?
Hı? Kar, Kerberos.
Bir tane mi?
Hayır, beş tane.
Anladım.
Kerberos ve Hidra.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Merhaba.